Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda opsiyon işlemleri, opsiyonlar kısmından bahsetmek istiyorum sizlere. Ee, ben uzun yıllardır, yani uzun yıllardır dediğim yaklaşık bir yıldır bunu kullanmıyorum. Ee, zaten burası bir kumar, kumarhane, Binance'in kumarhanesi burası. Ee, nedenini de bu videoda anlayacaksınız bence. Hemen uzatmadan geçelim. İlk başta hemencecik bir pozisyon açayım ben burada. Ve tanıtımını yapmaya başlayayım. Bakın onu da açtık, tamam. Çünkü e, bu pozisyon on dakika sürecek. Bakın on iki on sekizde başladım. on dakika sonra bitecek. on üç on sekizde bitecek. Ee, bunu açma sebebini göstereceğim şimdi. Çünkü bir daha e, size canlı olarak göstereyim. Video on dakikadan uzun olur zaten. Şimdi arkadaşlar ilk başta burada beş dakika, on dakika, otuz dakika, bir saat, dört saat, sekiz saat, on iki saat, bir günlük periyotlar var. Ben on dakikalığı seçtim. on dakika üzerinden anlatmaya çalışayım. Şimdi burada çağrı diye bir kısım var. Burası long pozisyon açabildiğimiz yer. Satış kısmı var. Burası da short pozisyon açabildiğimiz yer. Hacimi daha sonra değineceğim. Hacim biraz karışık. Ee, ilk başta bu ikisini net anlayın. Ondan sonra onu da anlatırız. Şimdi ben ne yaptım? sıfır nokta sıfır sıfır bir büyüklüğünde işlem açtım. Bakın altta hemen prim yazıyor arkadaşlar. Bu prim bizim bu pozisyonu açmak için ödememiz gereken miktar. Şöyle düşünün. Ee, siz gidip biz burada şu şekilde yapıyoruz. Mesela bakkaldan biz çikolata aldık diyelim. Ne yaptık? Mesela bir lira ise çikolata, biz bir lira verdik. Artık o bir lira bizden gitti. Tamam mı? Burada da aynı şey. Biz sıfır nokta yirmi üçü verdik ya, bu artık bizden gitti arkadaşlar. Bakın burada C diye bir işaret var. on dakikalık periyotta. İlk başta bu periyotların anlamını söyleyeyim. E, bu bizim işlemimizin süresi arkadaşlar. Açtığımız andan itibaren bu kadar süre pozisyon açık kalacak. Ve bu, bu süre zarfında bizim e, kâra mı geçip zarara mı geçeceğimizi e, burada belirlenecek. Şimdi onun detayına gireceğim. İlk başta şu C'yi göstereyim. Bakın ben pozisyonu kaç tane açmışım? Şurada bakalım. otuz beş bin yedi yüz doksan dokuz nokta sıfır iki sıfır üç. Burada gözüküyor gördüğünüz gibi. Bu benim açılış fiyatım. Opsiyon, opsiyon borsasının şöyle güzel bir yanı var. Eğer ki biz primi ne kadar ödedik burada? sıfır nokta yirmi dört ödedik değil mi? sıfır nokta yirmi dört dolar. Benim burada maksimum kaybedeceğim fiyat sıfır nokta yirmi dört dolar arkadaşlar. Bakın şurada C'yi görüyorsunuz. Bu çağrının C'si. Yani satış yapsaydım burada muhtemelen S ya da e, başka bir şey yazacaktı. Artık ne olursa kırmızı renkli bir şey olacaktı. Ne olacak? Bu fiyatın altına düştüğünde ben hiçbir şekilde kar sağlayamayacağım. Zaten mantıksız değil mi? Long açtım, altına düştüğünde niye kar sağlayayım? Benim maksimum kaybedeceğim fiyat bu. Ama şöyle bir şey var. Vadeli işlemlerde mesela ben buradan açtıysam benim giriş fiyatım budur. Ben bunun bir kuruş bile üstüne çıkarsam kar sağlamaya başlarım değil mi? Opsiyon borsasında böyle değil arkadaşlar. Bizim kar sağlamamız için başa baş fiyat diye bir kısım var. O fiyata ulaşması lazım. O fiyatın üstüne çıktığında biz kar sağlamaya başlarız. Başa baş fiyatına denk geldiğinde biz verdiğimiz parayı geri alabiliriz.
Ekstra olarak da şunu söyleyeyim. Mesela biz C'den girdik. Tamam mı? Biz bir kere verdik ya parayı. Bu parayı nasıl topluyoruz biliyor musun? Başa baş fiyatına kadar kuruş kuruş topluyoruz. Mesela e, şunun otuz beş bin yedi yüz doksan dokuzun bir, bir dolar üstüne çıktığında mesela bir sent kazanacağız diyelim. Bu bir senti geri alacağız. Ama ne olmuş oldu? sıfır nokta yirmi üç biz kaybetmiş olmuş olacağız. Yani biz buradan sadece sıfır nokta birini almış olacağız. Şimdi lafı uzatmadan direkt şu çağrı kısmına basayım. Burada anlatayım size. Burada adet kısmı, adet kısmı var. Adet kısmı bizim büyüklüğümüz arkadaşlar. sıfır nokta sıfır sıfır bir B T C ile ben işlem yaptım. Kullanım fiyatımsa şu anda tıkladım ya. Tıkladığımdaki anlık gösterge fiyatı otuz beş bin yedi yüz birmiş. Yani direkt al-, alacak olsaydım ya da satış artık ne yapacaksak, e, burada giriş fiyatım bu olacaktı. Ama arkada gördüğünüz gibi değişiyor. Şu anda bu fiyattan değil de şu arkada gördüğünüz canlı fiyattan girişim olacak. Prim e, fiyatı oranla değişebilir. Arkada fiyat değiştiği için bu prim de yükselip azalabilir. Ama bu benim pozisyonu açmak için ödemem gereken miktar. Yani bunu ödüyorsunuz ve bu para sizden gidiyor arkadaşlar. Daha bunu geri alamazsınız pozisyon kapanana kadar. Başa baş fiyatı da dediğim gibi biz pozisyonu açtığımızda tüm paramız gidiyor arkadaşlar. Yani tüm paramız dediğim burada prim gidiyor. sıfır nokta yirmi üç primim gitti benim. Ben sıfır nokta yirmi üç elli üçü yani iki bin üç yüz elli üçü geri alabilmem için fiyatın şuradaki başa baştaki fiyata denk gelmesi gerekiyor. Bakın hedef fiyata tıklayayım, daha iyi anlayacaksınız. Şimdi burada kullanım fiyatı var. Kullanım fiyatı neymiş? Bizim e, giriş yaptığımız fiyat otuz beş bin yedi yüz bir. Yani ben buraya otuz beş bin yedi yüz bir yazmayacağım. Bunu otomatik tanımlamışlar zaten. Mesela bakın kullanım fiyatımın bir dolar üstüne çıktığında zaten bir yazdığımda otuz beş bin yedi yüz iki şeklinde gösterdi gördüğünüz gibi. Benim tahmini zararım ne kadarmış? yirmi üç kırk üç. Ne kadarla giriş yapmıştım? yirmi üç elli üç ile. Zarardayım, gördünüz mü? Yani benim alacağım sıfır nokta sıfır sıfır bir. E, on yaparsam, on dolar üstüne çıkarsam sıfır nokta yirmi iki, sıfır nokta, e, zararım sıfır nokta yirmi iki oldu. Yani şöyle göstereyim size. Sıf-, e, sıfır nokta yirmi iki elli üç e, eksi kaçtı bu? sıfır nokta yirmi üç elli üç. sıfır nokta yirmi üç elli üç. Hemen şu cümleyi kurayım. Eğer ki otuz beş bin yedi yüz on birde kapanırsa pozisyon on dakika sonunda ne olacak? Benim karım sıfır nokta sıfır bir olacak. Yani ben gittim sıfır nokta yirmi dört yatırdım ama geri aldığım para sıfır nokta sıfır bir. Kumar dememin sebebi bu arkadaşlar. on dakikalık bir sürece kumar, bahis oynuyorsunuz yani. on dakika sonra fiyat bunun üzerine çıkarsa kar sağlamaya başlayacaksınız. Mantığı bu şekilde. Ee, şimdi geri gelelim. Mesela burada benim kâra geçmem için başa baş fiyatının otuz beş bin dokuz yüz otuz altı nokta yirmi üç olması lazımmış. Hemen bakalım buna. Şunu bir kapat. Ee, otuz beş bin yedi yüz bir eksi otuz beş bin dokuz yüz otuz altı nokta yirmi üç, otuz beş bin dokuz yüz otuz altı nokta yirmi üç eşittir. Yani iki yüz otuz beş nokta üç dolar hareket etmesi gerekiyor. Bakın iki yüz otuz beş nokta üç dolar. Gördünüz mü? Eğer ki iki yüz otuz beş, iki yüz otuz, on dakika sonunda ben pozisyonu açtım. on dakika sonunda otuz beş bin dokuz yüz altı nokta otuza gelirse fiyat, ben sıfır nokta sıfır sıfır bir U S D T kazanmış olacağım. Yani prim artı bu olacak. Zaten prim benim ödediğim para. Bunu geri almam normal. Üzerine sent mi deniyor artık, ne deniyor? O kadar küçük miktarda bir kazanç sağlayacağım. Şöyle göstereyim ya da. Mesela ben pozisyonu açtım. on dakika sonra bin dolar arttı. Ne kadar para kazanacağım? Ne kadar kazanacaksınız biliyor musun? Yatırdığınız paranın üstüne sıfır nokta yetmiş altı kazanacaksınız. Yani sıfır nokta yirmi üç elli üç aldık ya, sıfır nokta yirmi üç elli üç artı ne kadarmış? sıfır nokta yetmiş altı kırk sekiz, sıfır nokta yetmiş altı kırk sekiz. Yani totalde, e, bir dolarınız olmuş olacak. Bu kadar kazanmış olacaksınız. E, mantığı bu şekilde, umarım anlatabilmişimdir. Şimdi tekrardan diyeyim size. Mesela on, <clears throat> on dolar artsın. Ben pozisyonu açtım. Aldığım fiyatın on dolar üstüne çıksın. on dakika sonra. Ve pozisyon bu şekilde otomatik olarak kapanıyor. Eğer siz bu süre zarfında elinizle otomatik kapatmazsanız on dakika sonra o son fiyattan, on dakika sonraki son fiyattan pozisyonu otomatik olarak kapatıyor arkadaşlar. Diyelim ki on dakika sonra otomatik kapandı ve fiyat otuz beş bin yedi yüz on bir. Ben ne kadar yatırdım? yirmi üç elli üç. sıfır nokta yirmi üç elli üç. Eksi diyorum. Eee Burada P N'liğim ne kadarmış? sıfır nokta yirmi iki elli üç. sıfır nokta yirmi iki elli üç. Benim alacağım para bu kadar. sıfır nokta sıfır sıfır bir dolar. Yani tüm paramı kaybetmişim diyebilirim anlayacağınız. Mantığı bu şekilde. Ee, satış pozisyonu için de birebir aynı. Ne oldu? Sayfayı yenileyelim. Pozisyonum daha kapanmadı. iki dakika kaldı. Şimdi şöyle göstereyim size. Bakın C'nin üstüne çıkmış. Bunu göstereyim. Ee, şu an C'nin üstünde ama bakın gerçekleşmiş P N L, yani ben bu kadar kârdayım diyor. Ya kârda da denmez buna. Sen bu kadar kazanıyorsun diyor şu anda. C'nin üstünde olduğu için. Verdiğim parayı geri alman için otuz altı bin yirmi altı nokta otuz sekiz dolara çıkması gerekiyor diyor bana. Her bunun her altında kaldığında verdiğim paradan daha az bir para alacaksın. Eğer alabilecek miyiz, alamayacak mıyız buna bakalım. Şu anda üç nokta kırk bir U S D T'm var, görüyorsunuz. Video başında da bu kadar mıydı hatırlamıyorum da. E, siz daha iyi bakabilirsiniz ona. Şimdi bir dakika otuz saniye kalmış.
Şimdi bir dakika otuz saniye sizi bekletmeyeyim. Şimdi aklınıza herhalde bir soru gelecektir. Aynı anda iki taraflı pozisyon açabiliyor muyuz? Deneyelim arkadaşlar. Bakın yine burada bizi uyarıyor falan filan. sıfır nokta otuz beş dolar ödeyeceksin diyor. Ha, şu anda fiyat hareketi çok fazla diyor. Açamadım diyor. Evet. Aynı anda iki taraflı pozisyon açabiliyormuşuz. Şu anda dediğim gibi C, bak burada P olarak açmış. Tamam. Ee, bunun üstünde olduğu için de bu pozisyon bana hiç para kazandırmıyor. Yani şu anda verdiğim tüm parayı kaybettim. Pa- verdiğim parayı geri alabilmem için aşağı doğru inmesi gerekiyor. Burada da on dakikalık açtım gördüğünüz gibi. Şimdi bu kapansın. Bakın ben sıfır nokta sıfır kaç alacağım? sıfır nokta sıfır dört burada bakalım. Bana ne kadar verecek? sıfır nokta üç nokta sıfır dört. Ekran resmini de böyle bir alayım. otuz saniye sonra bakalım bakiyemiz ne olacak. İstersem şunu kapatayım. Bunun düşeceği düşer mi ki? Fark etmez. Bakın burada hedef fiyat diyor. Buradan kapatmak istediğimiz fiyatı kendimiz belirleyebiliyoruz. Ee, başa baş fiyatım ne demiş? otuz beş bin dört yüz elli sekiz. Buraya geldiğinde direkt kapatabilirsin diyor bana. E, kapattığında da hiç zararda olmayacaksın diyor. Verdiğini geri alacaksın diyor. Bu short post yok, bu long pozisyonmuş. Ne diyelim biz? otuz altı bin dolardan kapatabilirsin mesela. Mesela bu şekilde yazabilir. Bu short pozisyonmuş. Aynen put diyor, doğru. Put short pozisyon diyor. Diyelim ki otuz beş bin dolardan kapat. Bu sefer kâra girersin. Bu şekilde diyor. Ee, buradan kendin ayarlayabiliyorsun. Bunu kapatalım. Bak pozisyonu kendisi kapatmış. sıfır nokta sıfır dörttü, on bire çıkarmış. Tamam. O üç nokta sıfır dörttü, üç nokta on bir olmuş. Gördünüz mü? Ben ne kadar verdim? Bana ne kadar kazandırdı? Hemen o P N L'ye de bakacağım. Şimdi şuradaki P N L'ye tıklarsam, e, burada bana eski işlemime oranla ne kadar kazanç sağladığımı mı gösteriyor? Yok. E, bakın şuradaki P N L'yi aktif ederseniz şu şekilde geliyormuş. Tıkladım buraya. Benim ne kadar zararım var? Yani ben ne kadar para yatırdım? sıfır nokta otuz yedi. Bunun ne kadarı e, bana geri dönecek? Hiçbir yeri. Komple bana zararda. Çünkü P'nin üstünde short pozisyonu açtım ve yukarı yönlü gidiyor şu anda. E, ve hiçbir şekilde verdiğim paradan geri alamayacağım. Buradan P N L'nizi görebilirsiniz ne kadar zarara uğradığınızı. Şuradaki geçmişe tıklarsak da burada yaptığım işlemleri görebilirsiniz. Bana ne kadar kazandırmış? Ben sıfır nokta yirmi dört yetmiş dört yatırmışım. sıfır nokta sıfır yetmiş dört yedi yüz kırk iki geri vermiş bana. Yani zarardayım. Enayi gibi yatırmışım. Anlamı bu şeye geliyor. Pozisyonlar kısmına gelelim. Uzat diyor burada. Buradan e, ekstra bakiye yükleyerek e, şey yapabilirsiniz. Dakikayı uzatabilirsiniz. Mesela beş dakika daha ekle, on dakika daha ekle vesaire vesaire. E, bunu yapabiliyorsunuz. Sonra uzlaş var. Uzlaşa tıkladığınızda da direkt pozisyonu o anki fiyattan kapatacak. Yani zararı ya da karı kabullenmiş olacaksınız arkadaşlar. E, umarım güzelce size bunu anlatabilmişimdir.
Şimdi şöyle bakalım. E, burada hacim diye kısım var. Bunu en sona bırakacağım demiştim. Hacim. Hacim ne oluyor biliyor musunuz? Bakın sıfır nokta sıfır bir yazalım. Bak şuraya da yazalım. Şuraya da yazalım. Şu altta ne kadar ödemem gerektiğini gösteriyor bana. Gördüğünüz gibi hepsinden yüksek miktarı var. Tıkladığımda ne çıkıyor buraya bana? Prim diyor. Ee, yine burası aynı. Giriş fiyatım bu diyor şu anda. Büyüklüğüm bu. Prim bu kadar ödeyeceksin diyor. Başa baş fiyatında ama iki tane kısım var. Bir yukarıda aldığım fiyatın üstünde, bir de aldığım fiyatın altında. Şimdi hedef fiyatı tıkladığımda yine üst hedef ve alt hedef diye çıkıyor. Bakın hemen şu aradaki farkı hesaplayalım. otuz altı bin dört yüz otuz dört nokta yirmi altı. otuz altı bin dört yüz otuz dört nokta yirmi altı eksi diyelim. Ee, başka neymiş? otuz beş bin sekiz yüz elli beş nokta sıfır bir. Bu da benim giriş, giriş yaptığım fiyat. Eşittir dediğimde beş yüz yetmiş dokuz nokta yirmi beş. Yani beş yüz yetmiş dokuz nokta yirmi beş yaparsam, e, yirmi altı yapalım. Verdiğim parayı geri alacağım. Yani bu kadar yukarı çıkması gerekiyormuş. Ne kadar da on dakikalık hacimde. E dedik, tamam. E, o zaman burası da beş yüz yetmiş dokuz nokta yirmi altı yaptığımda buraya, burası da bu kadar alta inmesi lazımmış. Bana diyor ki zaten burada da fiyatlarını belir gösteriyor bana, hesaplıyor otomatik. Eğer ki diyor sen otuz beş bin sekiz yüz elli beş nokta sıfır birden pozisyon açarsan fiyat otuz altı bin dört yüz otuz dörde düşerse, ya çıkarsa, e, verdiğini geri alacaksın diyor. E, burada da otuz beş bin iki yüz yetmiş beş nokta yetmiş beşe düşerse burada da verdiğini geri alacaksın diyor. Ne kadar ödeyecekmişim? sıfır nokta elli yedi dolar. Tıklayalım bakalım. Açsın. Bana iki seçenek sunuyor şimdi. Yukarı çıktığında da aşağı düştüğünde de bana bir şeyler verecek o zaman bu. Bunun mantığı bu şekilde. Ama burada ödediğim miktar daha fazla olacak arkadaşlar. on dakikalık hacim verdi. Keşke beş dakika yapsaydık. Şimdi burası start yazıyor. Burada benim, e, başlangıç saatimi gösteriyor. E, burası da expire. Burada otomatik olarak kapanacak eğer ben pozisyonu elimle kapatmazsam. Şimdi ne oldu? Burada hacim iki taraflı işlem yapabilmiş olduk. Yukarı yönlü de yaptık, aşağı yönlü de yaptık aynı anda. Şimdi biz long açtığımızda, yani çağrıdan işlem yaptığımızda sadece aldığımız fiyatın üstüne çıktığında, e, bir miktar kazanmaya başlıyorduk. E, satışta da aldığımız fiyatın altına indiğinde bir miktar kazanmaya başlıyorduk. Başa baş fiyatına gelene kadar da verdiğimiz parayı geri alamıyorduk, değil mi? Bu da aynı şekilde bize hem başa baş üst fiyatı ve başa baş alt fiyatı belirliyor. Yani bir longunkini belirliyor, bir de shortunkini belirliyor. Ama iki yönlü de giderseniz diyor, verdiğin paradan ben sana kazandıracağım diyor. Hangi yöne doğru gitmesini tahmin edemezsen, e, bu şekilde bir işlem açabilirsiniz. Onun için ilk başta çağrı ile satışı anlatıp hacmi sona bıraktım arkadaşlar. Şimdi bana e, buradan yine istersem kapatabiliyorum. Buradan fiyat ekleyebiliyorum. Yani pardon, fiyatı şey yapabiliyorum. Üst hedef alt hedefi buradan değiştirebiliyorum. E, buradan yine dakikasını uzatıp azaltabiliyorum.
Önemli olan benim verdiğimi geri alabilmem için otuz altı bin dört yüz yetmiş bire ya da otuz beş bin üç yüz altmış beşe gelmesi lazım fiyatın. Dediğim gibi, e, bunların aştığı sürece biz kar sağlayacağız. Eğer bu fiyatlarda kapanırsa verdiğimizi geri alacağız. Bunların altında bir kapanış olursa şurada gerçekleşmemiş P N ya da şuna tıkladığımda zararımı görebilirim daha net bir şekilde. Bunu kapattığımda da ne kadar para alacağınızı görebilirsiniz pozisyonun sonunda. Bu videolukta bu kadar olsun dostlar. Umarım güzelce anlatabilmişimdir sizlere. Hemen sağ üst köşeye yine O K X'te olan anlaşmalı, yani partnerlik kapsamında olan kampanyamı sizlere bırakıyorum. Oraya tıklayıp çok kolay bir şekilde elli beş dolar bakiye kazanabilirsiniz. Videolarımın açıklama kısmında da Binance borsası için en yüksek komisyon indirimli kayıt linkleri mevcut dostlar. Eğer ki, e, kimlik doğrulama yapmadıysanız ya da yeni bir kullanıcıysanız kesinlikle bu linklerden kayıt olmanızı tavsiye ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.